İlk defa seninle ve senin programında bu gençlerin kurduğu bir hayali paylaşalım. Y G A'lı gönüllüler ve bilim gönüllüsü nokta org üzerinden o bilim gönüllüsü çağrısını yaptıklarında yüksek sorumluluk duygusundan az önce söylediğimiz gibi bunun sadece Türkiye'de değil bütün dünyaya gitmesini iki bin yirmi üç yılında yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu gençlerin hayali dünyada yüz milyon kaynakları sınırlı çocuğun, e, bilimle buluşmasını sağlamak. Her genç bugün bilim gönüllüsü olabilir.
Çocuk muhteşem bir potansiyel olarak doğar. Bu potansiyelin gelişmesinin çocukluktan itibaren önemsenmesi gerektiği ile ilgili elimize bir fırsat geçmiş durumda. Ne kadar güzel ki sadece ülkemiz değil tüm dünyayı kapsayan bir büyük resim var. Bu programı düşünen, organize eden, liderliği yapan herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve bu anlamlı süreç içerisinde ben de yer aldığım için kendimi mutlu hissediyorum.
Buradan yapacağımız çağrı, eğer bu anlattığımız, e, hayal onlara da anlamlı geliyorsa, içlerine siniyorsa, onlarla tanışmaktan, bu projeyi bütün dünyaya götürürken onların da öncü akıncı olmasından büyük mutluluk duyarız.
Herkes bilim gönüllüsü olabilir. Bilim gönüllüsü olmak için tek yapmanız gereken bilim gönüllüsü nokta org'a girmek.